Arkadaşlar bugün 1.12 bölümünü bitiriyorum. 1.16'ya başlayacağım. İleride belki 1.12'yi tekrar çekebilirim. Hep birlikte başlayalım. Şu üst evimi biraz tasarlayayım içine. Bakalım. Hep birlikte başlayalım dostlar. Şimdi çıkalım dostlar. Çıkalım çıkalım çıkalım. Şuradan şuraya bir çıkalım. Aa, çok kötü oldu. Dur. Şans yok abi ya, bir dakika. Ama onu var ya böyle yapacağız. Başka türlü çare yok yani. Hani de şimdilik böyle bir şey yapacağız. Şuradan şuraya. Ne anlat cezanı versin senin ben. Sinir oldum ya. Heh. Şimdi abi şunları şuraya koyalım gençler. Sonra şöyle yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Sonra ne kaldı eksik? Bir şey var mı? Heh, şunlar var. Evet, şunları yapalım. Şöyle. Tamam, okey. Başka ne var? Eksik. Şunları şuradan şöyle geçirelim. Şöyle şöyle şöyle. Bunları komple yapayım. Tamam, biraz daha içini yapacağım. Şimdi var mı başka? Yok. Şurada var mı? Bakıyorum bakıyorum. Şu camı alayım ben de. Sonra başka yok ya. Ama şurada şey olsaydı iyiydi de. Nasıl yapacağım onu? Bir şeyler düşünüyorum da. Nasıl yapsam ki? Dur bakalım, bir çare bulacağız. Şimdi o zaman onu şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika. Şunu alacağız bir abi. Sonra şunu da alacağız. Şimdi şunu koyacağız. Şunu şuraya aktaracağız. Şimdi bakacağız. O değil. Şimdi nerede bu? Bir dakika, bir dakika. Nerede? Nerede? Heh. Komple abi. Al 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 al. Al biraz daha. Al. Tamam, çok güzel. Şimdi yapacak bir şey yok. Şunun yok be, bunu kırmayacağım. Sonra Şimdi bunu aldık değil mi dostlar? Almışız. Okey. Şimdi bunu aldıktan sonra şuraya aktaracağız bir dakika. Şu oltayı alayım ben. Allah'ım yine yaratıklar var değil mi? Bitmez ki onlar. Tamamdır. Okey. Seni bir kapatayım ben. Şimdi seni şuraya aktaralım. Şuradan şuraya. Şimdi ben burayı güzel şekilde bir tasarlayayım. Şunları koyayım ki final vereceğim artık yani. 1.16'ya başlayacağım dostlar. O yüzden hani bitiriyorum artık 1.12'yi. Şimdi ne kaldı geri? Biraz eksikler var ama yok lan bu öyle değildi lan. Şimdi güzel. Şimdi bakayım. Güzel. Ne yapabilirim başka? Başka. Başka bir şey. <laughs> Allah başka bir şey geliyor mu aklıma desen? Gelmiyor. Zaten üst tavanı gördüğünüz gibi önceden yapmıştım. O zaman şunu kırmam lazım. Hı. Şimdi aynen. Tam burayı bir de dizdik mi? Güzel şekilde tam güzel olur. Çok güzel olur. Şuraya da bir ayar çekelim ki İnşallah güzel bir şey yapabilirim ya. Pek bakalım şöyle. <laughs> Hocam neydi? Dur. Bekle. Zaten zombiler bitmez ki. Bitseler yeniden gelirler. Sülük onlar. Şimdi şunları koyalım. İşte kabul etmiyor. Bir dakika. O zaman şunu koysak. Abi böyle de çok kötü oldu ya. Bence buraya ne koyabilirim ya? Bir şey düşün. Ne koyabilirim, ne koyabilirim? Sandık koysam. Onları artık ya final verdim. Artık 1.16'da yapacağız. Şimdi ne koysak diye düşünüyoruz. Koyacak bir şey de yok ki abi. Tam dur. Tamam şimdi efsane bir şey oldu, bir dakika. Şimdi efsane bir şey oldu. Bir dakika. Şunu alalım. Şuraya bir cam koyalım. Çok güzel oldu. Heh. Şunu şuradan alalım. Şuraya da bir cam koyalım. Şunu şuradan kıralım.
Şimdi. Oo, bayağı. Heh. Bak böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Yorumlara güzel şeyler beklerim dostlar. Yorumlara güzel yorumlar beklerim. Güzel aboneler olursa çok sevinirim. Bak arkadaşlar kanalım 227 abone. Hani 230 aboneden düştüm. Kanalımı desteklerseniz çok sevinirim dostlar. Şimdi şuraya da şunu koyalım. Şimdi başka kaldı mı? Yok. Çok güzel. Bakalım ben. Buradan tam dur. Tam şurayı da kırayım. Bir dakika dur sen. Tam şurayı da kırayım. Şimdi. Evet. Şimdi çok güzel oldu. Efsane oldu ya. Efsane oldu. Şimdi. Evet arkadaşlar. Çatı evimi de güzel şeyler tasarladım. Ya bu tarafı alt taraf yaptım. Bu tarafı koltuk tarzı bir şeyler yaptım işte. Minder falan <laughs> olsaydı güzel olurdu. Güzel şeyler yaptım işte. Buraya cam falan ekledim. Yani bazı eksikler var. Yani onda da kusura bakmayın. Üst tarafı zaten gördünüz zaten. Önceden camdan yapmıştım. Camdan çatı yapmıştım. Arkadaşlar bu kadar. Düşüncelerinizi, yorumları, beğeni atarsanız, güzel yorumlar yaparsanız, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yine de düşüncelerinize saygı gösterin. Artık 1.12'de final veriyorum. Eğer ki abi ileride tekrar 1.12 çek derseniz ileride 1.12 çekerim tekrar. Arkadaşlar aşağı ineyim şöyle bir. Arkadaşlar 1.16 bölümdeki Minecraft'ta görüşmek üzere. Bay bay, sizleri seviyorum.